Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft
Burada karakterlerin gerçek yüzlerine bakacağız. Bakalım kimler var.
İlk olarak Ali var arkadaşlar, Arda'nın oğlu.
Aslı'ymış.
Ondan sonra arkadaşlar Wednesday var, Çarşamba var arkadaşlar.
Şuna bak.
Hemen ardından Kerem Komiser'in kızı Zeynep, Zengin, Kerem Komiser ve son olarak da arkadaşlar Fakir var. Bakalım bu karakterlerin gerçek yüzleri nasıl? Şimdi görüp
Öğreneceğiz. La bu nasıl çok kaslı olabiliyor la? Bakalım gerçek hayatta da kaslı mı göreceğiz arkadaşlar. Ben gerçek hayatta kaslıyım. Bu gerçek hayatta kaslı mı göreceğiz. Ben mega kaslıyım mega. Ana la nasıl oluyor la, sen nasıl mega kaslı olabilirsin ya?
Arkadaşlar sizler de
Mega kaslı olmak istiyorsunuz.
hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasınlar bakalım. Videomuzu beğensinler
Demek yani videomuzu beğensinler. Evet beğenin videoyu. Beğenin şu, bakın şu takım elbisenin güzelliğine bak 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 bak. Ana la takım elbisenin güzelliğiyle videonun ne oğlum? Neyse gel Johnny, şimdi sıradakine geçiyor. Ula daha başlamadık. Doğru. İlk olarak kaslı Ali var Johnny. Çocuk bizde kaslı la. Harbi ne yapacağız?
Ben taş kılıç getirdim.
Oo, çok güzel bir taş kılıç, çok işimize yarayacak. Keşke tahta getirseydin la.
Tahta güçsüz kalır diye düşündüm.
Ben de bunu getirdim. Ula 100 tane elmas kılıcım var. Bir tanesini getir vereyim.
Ya Johnny zaten bu karakterlerin hepsi iyi. Umarım şu an iyidir hepsi. Bak
bunların hepsi iyi olduğu için hiçbir şey bir şeye zarar veremez bize. Hem Kerem komiser de var yani, ondan da yardım isteriz. Ay Zeynep hiç merak etme. Şu çocuğa bak.
Arkadaşlar kaslı Ali'ye bakıyorum da bu ne böyle? Adam harbi kaslı ya. Ciddi ciddi kaslı arkadaşlar, görüyorsunuz Ali'nin gerçek yüzünü. Yani tam gerçek yüzü bu değil ama oyundaki hali böyle arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzü nasıl göreceğiz.
Ula umarım kaslı bir şey çıkmaz. Umarım en eski fotoğrafını bulmuşumdur la Johnny veya birisi kim bulduysa artık, biriniz bulduysa la. Sen mi buldun la? Sen mi buldun? Videoyu beğenmeyen sen mi buldun ha? Vay seni gidi çakal seni. Bakalım açalım. Açıyorum paravanı. Bu ala. Kasını göremiyoruz Johnny.
İyi oldu iyi.
Hey, kassız kassız diyebiliriz değil mi Johnny? Evet kassız deriz diyemeyiz de la, belli değil. Yani büyük ihtimal bu eski bir fotoğraf olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz bakalım yorumlara yazın. Ali'nin gerçek yüzüne baktık. Sırada kim var Johnny tahmin et. Sıradaki var. Ana Johnny harbi çok mantıklı la cevabı. Sırada arkadaş.
Wednesday yani çarşamba var. Bakalım gerçek yüzü nasıl
onun görüp öğreneceğiz. Tatlı, sevimli, gördüm uslu bir kız. Bence de iyi. İçinde mega bir canavar ve korku yatıyor. Bunu şimdi uydurdum lan. Ne, şimdi mi uydurdun? Aferin lan sana, aferin. Bravo Johnny.
Bakalım paravanı açalım ve gerçek yüzü nasılmış
göre. Ana burada bir sürü Wednesday var la Johnny, ne yapacağız? Hangisi Wednesday sen biliyor musun? Benim bir fikrim yok. Ben ortadaki diye düşünüyorum. Bakalım ortadaki kimmiş? 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. Şimdi ortadaki kim oluyor la? Bak burada 2 kişi desek, burada 2 kişi. Bu mu oluyor la? Arkadaşlar bu mu Wednesday? Yorumlara yazar mısınız?
Ben o bu diyebiliyorum. Sizler ne biliyorsunuz Ben bir baktım, analiz ettim.
onu yazın arkadaşlar.
Yani bak bir buna bak bir bana bak. Ulan sana niye bakıyor, seni bulmaya çalışmıyoruz ki. Olsun sen yine de bak. Ben çok iyiyim la. Ulan şöyle bunu da ben. Bakıyoruz arkadaşlar, bakalım, bakın arkadaşlar böyle. En çok şu benziyormuş gibi şu var ya şu.
geldi arkadaşlar, bakın
Yani bana şu gibi geldi.
Size ne geldiyse yorumlara gerçek yüzü böyleymiş.
yazın. Wednesday'in de
Sıradakine geçiyoruz o zaman.
Sırada yine sıradaki var. Nasıl? Amazing'sin. Harikasın Johnny. Ana sıra kızda Kerem Komiser'in kızı Zeynep var arkadaşlar. Görüyor musun Johnny? Baksana. Helal olsun la. Kime helal olsun? Bana la. Niye sana la? Ne yaptın? Ben iyiyim. Nasıl iyiyiz? Bu ne diyor la?
Arkadaşlar Johnny sabah sabah
kesinlikle bir şeyler içmeyi unutmuş ya. Kesinlikle ama kesinlikle.
Bakalım arkadaşlar Zeynep'in gerçek yüzü nasıl, görelim bakalım. <gasps>
Ana ne kadar tatlı la. Bir de çiçek kokluyor
arkadaşlar, görüyoruz mu? Şuna bakın ya. Harbiden Zeynep çok tatlı, görüyorsunuz ki.
Müthiş la. Görüyor musun? Bak bak kız neler neler yapıyor. Sen sabah kalkıp ne yapıyor? Ne yapıyorum? Anlatsana bakalım bir hadi. Johnny bilmiyorum ki. <laughs> Ki ben bilmiyorum desem. <laughs> Ana sen nasıl bilmiyorsun? Sen kendi hayatının içinde yaşamıyor musun lan? Arkadaşlar bu delir. Johnny'yim ben. Johnny, Johnny. Ula bunun konumuzla ne alakası? Sırada zengin var. İşte ben.
Sırada zengin var ama
arkadaşlar o değil, bu zengin görmüş olun.
Ben de onun. Beni de almalısın.
Johnny bir gün seni de alırız. Olur mu Johnny'cim? Olur mu?
Olur.
Tamam o zaman şimdi zengine bakalım.
Johnny sence zengin nasıl biri? Zengin biri. Allah Allah, hiç düşünmedim.
Bakalım arkadaşlar paravanı açalım.
Bakalım nasıl biriymiş görelim. Ana adam harbi kral çıktı la. Görüyor musun adam
gerçekteki gibi.
Ben de mega kralım.
O zaman ben de mega mega kralım. Arkadaşlar sizler de mega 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 kralsınız ve kraliçesiniz.
Onlar niye çok mega?
Sen niye çok megasın? Ben niye sadece bir megayım? Çünkü sen Johnny'sin.
Evet, sen de tavuksun.
Ne?
Zenginin gerçek yüzü böyle arkadaşlar.
Görüyorsunuz ki böyle bir şey. Allah yakışıklı, helal olsun. Üstünde kral eşortmanı forması. Eşortman dedim. Ula Tahdo bu eşortman olur mu? Olsa olsa. Mega dergeysi olur la.
Ne mega değilse la. Ne diyorsun lan sen?
O sıradakine geçtik. Sırada kim var? Sırada Kerem Komiser var arkadaşlar.
Kerem Komiser'in
gerçek yüzüne bakacağız şimdi.
Şimdiye kadar arkadaşlar Ali'nin, Wednesday'in, Zeynep'in ve Zengin'in gerçek yüzüne baktık.
Sırada Kerem Komiser'de. Bayağı bir ilerledik Johnny. Ne diyorsun bu konu?
Ula oyunu anlamak istediğim bir oyunda benim 7 milyon gücüm var.
Ne? 7 milyon mu?
Johnny sen ne diyorsun ya? La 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 la. Ne yapıyorsun?
Senin
taklidini yaptım Johnny. Nasıl, iyi oldu mu?
Ula bana hiç benzemedi.
Hayır hayır, bence benzedi. Arkadaşlar size benzedi, yorumlara yazmayı unutmayın.
Bakalım Kerem Komiser'in gerçek yüzü nasıl? Şöyle açalım
paravanı. Bakın arkadaşlar bu oyundaki hali. Bak şu oyundaki hali. Bu da arkadaşlar gerçek hayattaki hali la.
Ona ne kadar benziyor.
Ben de benziyorum.
Sen kime benziyorsun Johnny?
Ben ağaca benzemiyor muyum? Baksana bir bana, bir de ağaca bak.
Ula Johnny bir ağaca bakıyorum bir sana bakıyorum da ağaç daha iyi la.
İşte ya ben daha iyiyim la.
Ulan bunu ondan buna nasıl çıkarttın anlamadım Johnny'cik ya.
Johnny.
Ala devereyi bırak.
Ala devere ne la?
Ala devere ne biliyor musun?
Ne?
Kaplumbağa deden.
Ne alaka?
Hep sen bana yapıyordun, ben sana yaptım.
Yapma la.
Niye?
Kaplumbağa dede.
Aa, la yedim.
Neyse Kerem komiserin gerçek yüzünü gördük. Sırada fakir var arkadaşlar. Fakir dostum var.
Dostum bu Johnny benimle uğraşıp uğraşıyor.
Dostum bu seninle niye uğraşıyor ki?
Uğraşır ama ya. Ben onu biliyorum.
İyi uğraşmıyorum, o ağlıyor.
O sen ağlıyorsun. Sen ağlıyorsun. Bak elimde tahta mega kılıç var, çok zarar veririm.
Ula tahta kılıç var la elinde.
Dostum harbiden tahta kılıç ne böyle? Evinde 100 tane elmas kılıç var. Birini getirseydin bari.
Ben de öyle dedim, ben de öyle dedim, getirme.
Ula arkadaşlar haklılar la. Neyse iyi ki şu an yani kötü biri çıkmadı aramıza. Kim kötü olabilirdi ki? Ali mi kötü olabilirdi yani? Senin torunun mu kötü olabilirdi fakir? Ondan sonra Wednesday kötü olamaz. Belki kötü olabilirdi, o doğru söylüyorsunuz ama. Yani olmadı, Ali vardı yanında. Ondan sonra Zeynep zaten bir şey yapamaz çocuk da.
Öyle değil mi dostum? Bir kere beni ayağımdan vurdu Kerem komiserin silahını alıp.
Harbi mi la? Ana Johnny tehlikeliymiş la.
Ben sana dedim.
Harbi dedin la, öyle olsun sana Johnny. Ne kadar refleks. Sen Spiderman mısın lan?
Ben örümcek adam. Ya piu piu piu.
Ula piyu piyu ne alaka ya?
Neyse fakir dostum bakalım senin gerçek yüzün nasıl görelim. Yani Zeynep de bir şey yapmazdık. En son zengin de bir şey yapmaz. Kerem komiser zaten var diye ben elmas kılıç getirmedim, silah da getirmedim.
Dostum en iyisini yapmışsın zaten. Kerem komiser her şeyin en iyisini bilir. Şimdi benim gerçek yüzümü görünce arkadaşlar şaşıracaksınız.
Ben de merak ediyorum.
Ben de.
O zaman bakalım arkadaşlar, şöyle açalım gerçek yüzünü.
Aman Allah, fakirin
Gerçek yüzü böyle arkadaşlar.
Johnny görüyor mu?
Görüyorum.
Nasıl görüyor?
Bildiğin gözümle. Baksana şu gözlerle görüyorum.
Johnny ben de bu gözlerle görüyorum. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar fakirin de gerçek yüzü böyle. Gözlerimizin tartışması bittikten sonra arkadaşlar fakirin de gerçek yüzünü gösterdikten sonra o zaman videomuzun sonuna gelelim değil mi Johnny?
Hayır gelmeyelim. Çünkü hala kanala abone olmayan, video beğenmeyenler var. Bunları yapmayı unutmayın. Bak hala sen yapmıyorsun bak. İlla gelip üstüne paramız aç.
Ne? Ana Johnny ne? Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım.
Bugün akşam Minecraft Parodi karakterlerin gerçek yüzüne baktık. Kerem Komiser, Fakir, Zengin, Arda, Wednesday ve Zeynep vardı. Sizler hangisini daha çok beğendiniz? Onun üzerinden yorumlamayı unutmayın. Videoyu da beğenin, yorum da yapın arkadaşlar. Yorumları onun
yüzünden yazmayı unutmayın. Beni de yazın, beni de. Seni yazmasınlar. Arkadaşlar Johnny yazma, yazma, yazma.
Yazın.
Allah kaç kaç.
Neyse o zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios.
Amigos. Görüşürüz.